YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle parabol ve durumlarını inceleyeceğiz. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü verilsin. İlk olarak a'nın sıfırdan büyük olduğu ve diskriminantın da sıfırdan büyük olduğu durumu inceleyeceğiz. Hemen grafiğimizi çizdiğimizde diskriminant sıfırdan büyük olduğu için iki tane kök vardır. A sıfırdan büyük olduğu için ise parabolümüz yukarı bakmaktadır. Evet, x bir ve x iki köklerini yerleştirelim. Baktığımızda x ikinin sağ tarafı pozitif, x bir ile x iki arası negatif, x birden önceki kısım ise pozitiftir. Neden? Çünkü burada parabolün durumları y'nin üst tarafında pozitif, y'nin alt tarafında negatiftir. Örneğimizde x kare eksi dört x eksi beş sıfıra eşitlediğimizde iki tane kökümüzü buluyoruz. Bir kökümüz eksi bir, ikinci kökümüz beş. Evet, şimdi parabolümüzü inceleyelim arkadaşlar. Parabol nerede pozitif, nerede negatif? Evet, iki tane kökümüzden birisi eksi bir, birisi beş. Grafikten de anlaşılacağı üzere eksi bir ve beş arası negatif, diğer bölgeler pozitif oluyor. Dolayısıyla çözümlerimizi yazdığımızda beş sonrası ve eksi bir öncesi pozitif durumlar, eksi bir ile beş arası negatif. İkinci durumumuz a'nın yine sıfırdan büyük, diskriminantın sıfıra eşit olduğu durum. Diskriminantımız sıfıra eşit olduğundan çift katlı kök vardır. Dolayısıyla bir tane kökümüz vardır. x bir x ikiye bu durumda eşittir. Evet, x bir x ikiye eşit ve a sıfırdan büyük olduğu için parabolümüz y ekseninin her zaman üst tarafındadır. Bir örnek verelim. X kare eksi altı x artı dokuz x eksi üçün tam karesidir. Burada iki tane kökümüzün her biri üç çıkmaktadır. Grafiğini çizdiğimizde kökümüz üç, grafiğimiz yukarı bakıyor. Dolayısıyla fonksiyonumuz hiçbir zaman negatif değer almaz. üç çift katlı kökümüz ve üç hariç her yerde fonksiyonumuz pozitiftir. Üçüncü durum ise a'nın sıfırdan büyük olduğu, diskriminantın sıfırdan küçük olduğudur. Diskriminant sıfırdan küçük olduğu için reel kök yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla parabolümüz her zaman y ekseninin üst kısmındadır. Dolayısıyla y ekseninin üst kısmında bütün çözüm kümemiz pozitiftir. Bir örnek verelim. X kare artı x artı dört. Diskriminantı incelediğimizde b kare eksi dört a c'den diskriminantımız eksi on beş olup sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla reel kök yoktur. Reel kök olmadığından dolayı grafiğimizi çizdiğimizde bütün durumlarda fonksiyonumuz pozitiftir. Dolayısıyla diskriminantın sıfırdan küçük olduğu bölgelerde her taraf pozitif oluyor arkadaşlar. İkinci durum a'nın sıfırdan küçük olduğu, diskriminantın sıfırdan büyük olduğu durum. A sıfırdan küçük olduğu için grafiğimiz aşağı yöndedir. Aşağı yönde iki tane kökümüz var. Dolayısıyla iki kök arası parabolümüz pozitif. Köklerin sağında ve solunda negatif olmaktadır. Bir tane örneğimiz dört eksi x kare. dört eksi x karenin kökleri bulduğumuzda iki ve eksi ikidir arkadaşlar. Grafiğimizi çizdiğimizde iki ve eksi iki arasında parabolümüz pozitif, diğer durumlarda negatiftir. Bunu tabloda gösterdiğimizde negatifle başlıyoruz. İki kök arası pozitif. Diğer bir durum a'nın sıfırdan küçük olduğu, diskriminantın sıfıra eşit olduğu durumdur. Diskriminant sıfıra eşit olduğundan parabolümüz yine çift katlı köke sahiptir. Dolayısıyla hiçbir zaman parabolümüz pozitif olamaz. Sadece köklerin olduğu kısımda sıfıra eşittir. Diğer durumlarda ise her daim negatiftir. Eksi x kare artı dört x eksi dördü çözümleyelim arkadaşlar. Burada iki tane kökümüz de iki olmaktadır. Parabolümüz eksi x kare olduğundan dolayı aşağı yöne bakmaktadır. Çift katlı kökümüz ikidir. iki haricinde bütün çözümlerimiz negatiftir arkadaşlar. Son durumda ise a'nın yine sıfırdan küçük, diskriminantın sıfırdan küçük olduğu durum. Diskriminant sıfırdan küçük olduğu için reel kök yoktur. Dolayısıyla gördüğünüz gibi parabolümüz bütün durumlarda negatiftir. Bir örnek verelim. Eksi x kare artı x eksi üç. Diskriminantımızı incelediğimizde buradan eksi on bir sayısı çıkıyor. Dolayısıyla reel kök yok. Parabolümüzü çizdiğimizde arkadaşlar parabolümüz bütün durumlarda negatif. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.